Büyük Plan kanalından herkese merhabalar. Sürpriz bir gelişmeyle Amerika Birleşik Devletleri, F otuz beş savaş uçağı uçuşlarına ara verildiğini açıkladı. Hava Kuvvetleri'nden yapılan açıklamada fırlatma koltuklarında yaşanan bir sorun nedeniyle bu kararın alındığı bildirildi. Amerika Birleşik Devletleri Hava Kuvvetleri, F otuz beşlerdeki fırlatma koltuklarında yaşanan bir problem nedeniyle uçuşlarına ara verildiği açıklandı. Açıklamaya göre, acil durumlarda pilotun uçağı terk etmesini sağlayan fırlatma koltuklarının istenildiği gibi çalışmadığı belirlendi. Bu durumun ardından Amerika Birleşik Devletleri Hava ve Deniz Kuvvetleri F otuz beş savaş uçaklarının havalanmasını durdurdu. Önümüzdeki süreçte F otuz beş savaş uçaklarına çeşitli testler yapılacağı kaydedildi. Amerika Birleşik Devletleri'li yetkililer gelişmeden etkilenen F otuz beş sayısını güvenlik gerekçesiyle açıklamazken, Amerika Birleşik Devletleri'nin F otuz beş jetlerini sattığı ülkeleri konu hakkında bilgilendirildiği ifade edildi. İngiltere ve İsrail'in F otuz beşlerin uçuşunu ertelediği öğrenildi. İzlediğiniz için teşekkür eder, güncel haberlerden anında haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayınız.